En-Nesyri'yi satmayı planlayan Fenerbahçe'nin bir numaralı forvet adayı Sörloth. Bu konuda hem Atletico Madrid hem de oyuncu tarafıyla temaslar sürüyor. Ancak Norveçli yıldızda pürüz çıkması halinde alternatif de hazırlandı. Roma'da mutsuz olan Ukraynalı golcü Artem Dovbyk de listeye eklendi. Ayrılmak istiyor. Roma onun için iki bin yirmi dört yazında Girona'ya otuz milyon euro bonservis ödemişti. yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun otuz Haziran iki bin yirmi dokuz tarihine kadar mukabelesi bulunuyor. Teknik heyet ve yönetimle bazı sorunlar yaşayan bir seksen dokuz boyundaki oyuncu, ayrılmak istiyor. Roma'da gelebilecek bütün resmi tekliflere açık. Süreleri çok düştü. Yıldız forvet bu sezon rotasyon oyuncusuna dönüştü. on lig maçında sadece üç yüz yirmi üç dakika sahada kalırken iki gol ve bir asist üretti. Şu anda bir sakatlığı var ancak bir hafta içinde sahalara dönecek. Fenerbahçe'nin Sörloth konusunda istediği sonucu elde edememesi halinde Roma ile masaya oturacağı iddia edildi.